Can Erzincan'ın şirin mi şirin ilçesinden, Kemaliye'den, eski adıyla Eğin'den herkese merhabalar. Eğin Göktürk yazıtlarında cennete açılan bahçe anlamına gelir. Gerçekten de burası cennete açılan bir köşe gibi. Peki Kemaliye'ye geldiğinizde ne mi göreceksiniz? Fırat'ın en büyük kolu olan Karasu Nehri'ni, dünyanın en büyük kanyonlarından olan Karanlık Kanyonu'nu, Kemaliye halkının yüz otuz iki yıl boyunca emek verip elleriyle açtığı taş yolunu, zamana meydan okuyan zarif ahşap evlerini, kısacası kültürü, doğayı ve tarihi bir arada göreceksiniz. Kemaliye'ye adımımızı atar atmaz biz şimdiye kadar neden buraya gelmedik diye hayıflandık. Ama geç de olsa bu güzel yeri görüp keşfetmek bize de nasip oldu. O halde gelin hep beraber Kemaliye'nin sokaklarında gezip hikayelerini keşfetmeye başlayalım.